bin yedi yüz elli bir metrekarelik alanda malumunuz vatandaşların yerleri var. Bizim yerimiz var. Bir de Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yeri var. Daha önce de burası zaten riskli alan altı bin üç yüz altı sayılı kanuna istinaden ilan edilmişti. Ama bürokratik işlemlerin biraz uzamasıyla da şu anda bütün engeller aşıldı. Çok titiz çalışmayı arkadaşlar yaptı. Öncelikle vatandaşın hak kaybı olmadan neredeyse santimetre kareye kadar hesaplar yapılarak hakkaniyet ölçüsünde güzel bir çalışma yaptılar. Burada yüz dört adet parsel var bu ada içerisinde. on dört bin yedi yüz elli bir metrekarede de iki yüz seksen dört adet tek tip doksan altı metrekare üç artı bir hak sahiplerine yüz kırk beş konut karşılığı yüz on dört konut, on dokuz ticari birime karşılık on dokuz ticari birim, onlar aynen korunuyor. İmzalar tamamlanınca da hızlı bir şekilde bu mahallemizde on beş bin metrekarelik yaklaşık alandaki kentsel dönüşümü yapıp, malumunuz Bursa deprem bölgesi ve acil ve hızlı bir şekilde de bu işi Bursa'nın aslında Osmangazi'nin birçok yerinde yapma gerekliliğini <coughs> doğuruyor. Bu anlamda da Osmangazi Belediyesi olarak biz kendi dönemimizde, yeni dönemimizde ilk kentsel dönüşüm projesini de inşallah burada gerçekleştireceğiz.